Bugün kitaplık turu yapacağım Allah'ın izniyle. Benim kitaplığımda bulunan bütün kitapları tanıtmaya çalışacağım. Yani tam manasıyla, tam manasıyla tanıtamasam da en azından hepsini göstermeye çalışacağım. Ee, nereden başlasam diye düşünüyorum. En üst raftan başlayayım dedim. İlk kitap olarak Sorularla Osmanlı İmparatorluğu, Erhan Afyoncu. Bizim bu kitap ile ilgili, yani Sorularla Osmanlı İmparatorluğu Erhan Afyoncu ile ilgili ayrı bir videomuz var. Ondan dolayı bunu şu an tekrardan tanıtma zahmetine girmeyeceğim. Hemen üstten Sorularla Osmanlı İmparatorluğu Kitapkolik diye aratırsanız Google'a, ay, e, YouTube'a hemen karşınıza çıkar, izleyebilirsiniz. Onun için de e, bir beş on dakikalık bir video yapmıştım. Yani çok uzun da değil, izleyebilirsiniz. Ondan sonrasında Fransız üçlemesi Karl Marx ciltli Yordam'dan çıkan. Adı üstünde Fransız üçlemesi Karl Marx'ın Fransız devrimi ile ilgili olan toplamda üç eserinin birleştirip tek kitap olduğu kitap. Bunların içerisinde Fransa'da e, Fransa'da İç Savaş, Fransa'da Sınıf Mücadeleleri bin sekiz yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli, Louis, Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire. Ben okuyamıyorum. Ee, güzel bir kitap. Ben, ben bunun içinden üçünü de okumadım. İkisini okudum. Fransa'da Sınıf Mücadeleleri bin sekiz yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli ve Fransa'da İç Savaşı okudum. Onlar daha çok dikkatimi çekti. Ondan dolayı onları okudum. Aslında bilhassa da ben ikisini arda arda okudum. Üçüncüye de üşendim ya. Yeter dedim. Bıktı Fransız devrimi, Fransız devrimi. Bir de Karl Marx da biraz e, lafı çok dolandırıyor. Ondan dolayı da sevmiyorum. Bundan sonra Osmanlı'nın sosyo-kültürel ve iktisadi yapısı. Çok ağır. Kaldıramıyorum. Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan e, ucuz mu ucuz bir kitap. Aslında bu böyle değil. Bunun e, şömizi de var. Hemen aşağıdan alayım şömizi. Şömizi bu. Ben çıkardım daha güzel duruyor diye. elli beş lira Türk Tarih Kurumu'nda indirimsiz fiyatı. yüzde yirmi beş mi indirimle de ben otuz küsüre almıştım. Pardon, yüzde on beş. Bunun için de Osmanlı'nın sosyo-kültürel ve iktisadi yapısında mesela Osmanlı'nın e, mahalle yapısı, Osmanlı'nın esnaf yapısı, Osmanlı'nın ahlaki görevleri, Osmanlı'daki mesela düğünler, bayramlar, işte mutlu günlerde insanlar ne yapıyordu, ne ediyordu, bunların hepsini anlayabiliyorsunuz. Ardından bunu son sayfalarına doğru Osmanlı'nın e, Osmanlı'nın e, küçük ve büyük esnaflarını, atıyorum işte en büyük en büyük onlara maddi açıdan destek olan kaynakları ve e, Osmanlı'da ne kadar şirket var, ne kadar şirket yok, e, bunların hepsini anlayabiliyorsunuz. Zaten bunun puntosu da büyük. Şöyle göstereyim.
Yani küçük puntol değil. Ondan da öneririm. Güzel bir kitap. Zaten bizim yani sadece bunun için olmasa da Türk Tarih Kurumu alışverişi diye videom var. Oradan e, buna özel bir tanıtım videosu da var. Onun için de izleyebilirsiniz. Bu arada bu yüzde yüz part ikiye kaçar. Üçüncü dakikaya gelmiş. Ben videoları çok fazla uzatmayı sevmiyorum. Maksimum on dakika muhabbet sohbet olmadığı sürece. İkinci cilt, ay ikinci cilt diyorum ya. İkinci cilt kalır bu. Evet, ardından kitabımız Osmanlı Tarihi. Cilt iki İsmail Hakkı Uzunçarşılı, yine Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan. Herhalde bunu başka basan yok. Bunun sen neden ikinci cildi var da ilk cildi, üçüncü cildi, dördüncü cildi yok? İlk başta ilk cildinin basımı var. Ancak eski basımı var. Eski basımı da kalmadığından dolayı çok fazla artmış fiyatı. dört yüz elli lira falan sıfırı. İkinci ellerde de var. Onlar da çok eski. Ben de sevmiyorum eski. Yani ben nadirden alınca bir değişik hissediyorum nedense. Pek sevmiyorum. Ondan dolayı ilk cildinin hala basılmasını bekliyorum. En son Türk Tarih Kurumu'na gittiğimde bir ay içerisinde bir ay içerisinde basılacak denmişti. İnşallah basılmıştır. Basıldıysa alırım. Fiyatı gayet uygun. otuz küsür liraya almıştım Türk Tarih Kurumu'ndan. Herkese öneririm. İstanbul'un fethinden Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümüne kadar Osmanlı tarihinin ee, en önemli kaynakçalarından biri öneririm. İlber Ortaylı Tanzimat devrinde Osmanlı Mahalleli İdareleri diyecektim. Şimdi ah, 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 ah. Evet, çok sakarım. Ne yaptık bunu? Hmm. Evet arkadaşlar. Mahvetmişiz. Ben bunu bir keseyim. Ben bunu bir keseyim. Yani işte şanssızlığın da zirvesi. Evet. Ayraç da düşmüş. Bu arada bunun içinden şöyle güzel bir ayraç çıkıyor. Lan niye gözükmüyor kamerada? Şurada da İlber Hoca'nın fotoğrafı. Ben bunu okumadım okumadığım için çok fazla şey yapmıyorum yorum. Yine Türk Tarih Kurumu'nda on beş liraya alabilirsiniz bunu. Öneririm. Daha doğrusu daha da okumadığım için bilmiyorum da İlber Hoca yazdıysa güzeldir mantığı var bende. Halil, Halil İnalcık biyografiyası var. Yine buna Türk Tarih Kurumu videomuzda tanıtmıştım. Ancak buna tanıtılacak bir şey yok. Çünkü bir, bir kitap değil. Bunun içinde e, Halil İnalcık'ın yazmış olduğu makaleler, Halil İnalcık'ın kronolojik hayatı. Şu şekilde. Kronolojik hayatı derken yanlış anlaşılmasın.
Şöyle yıl yıl şeklinde kronolojik hayatı, içinde yazdığı kitaplar, yazdığı makaleler, verdiği seminerler vesaire hepsi toplanmış. Zaten bu da yirmi lira. Alabilirsiniz rahatlıkla. Yine Türk Tarih Kurumu'ndan Osmanlı'nın Arap ülkelerinin Fethi kitabı var. Mükemmel bir kitap. Yine buna Türk Tarih Kurumu alışverişi videomuzda tanıtmıştık. Herhalde ondan emin değilim. Ee, yine tekrardan tanıtayım ben yine kısa olarak. Ben bu kitabı çok güzel bir kitap. Yani şöyle söyleyeyim. Mısır'ın, Tunus'un, Libya'nın vesaire bunların hepsinin fethedilişinin hikayelerini anlatıyor. Ee, ama şöyle söyleyeyim, Fas'a masa o kadara gitmiyor. Yani bin beş yüz on altı bin beş yüz yetmiş dört yılları arasındakilerden bahsediliyor. Ee, ben bunun şeyin hakkında bir bilgi vermek isterim. Nikolay Ivanov. Nikolay e, Ivanov Sovyetler Birliği'nde olan ender tarihçilerden biri. Daha doğrusu ender tarihçiler diyorum da ender Osmanlı tarihçileri. Öyle desek daha doğru olur. Ee, oradan çıkan bir yazar diyelim. Kaynakçası da maşallah dolu dolu. Yine Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan daha detaylı bir e, bir kitap hakkında bilgi almak istiyorsanız Türk Tarih Kurumu alışverişi videomu izleyebilirsiniz. Onu da hemen e, Türk Tarih Kurumu alışverişi kitapkolik diye YouTube'a aratırsanız çıkar. Ondan sonra bir kolamdan içeyim. Ulan video ne ara sekiz dakika oldu ya. Neyse. Ondan sonra Devlet Aliye serisi var. Halil İnalcık Hoca'dan devam ediyoruz. Pardon ya, Halil İnalcık Hoca'dan değil. En son Nikolay Ivanov'un kitabını tanıttık. Halil İnalcık Devlet Aliye en çok bilinen kitaplardan biri ve aynı zamanda baş kaynakçılardan da biri. Yani İş Bankası'ndan çıktığından dolayı fiyat olarak ucuz. Ve şöyle söyleyeyim, Devlet Aliye'nin ilk devri bin üç yüz iki bin altı yüz altı. Bu arada bin üç yüz ikiden almış Osmanlı'nın kuruluşunu. Yani bin iki yüz doksan dokuzdan alan da var. bin üç yüzden alan da var. E, Halil İnalcık gibi bin üç yüz ikiden de alan var. O e, herkesten herkese değişiyor. Bunda yani bu Devlet Aliye'nin ilk cildi, ilk cildinde klasik dönemden bahsediliyor. E, Orta Çağ vesaire. Ay Orta Çağ diyorum. E, yani klasik dönem derken de bin üç yüz iki bin altı yüz altı. Daha çok siyasi tarih tarzında diyebiliriz. Bu arada ben de bu Devlet-i Aliye'nin sadece iki cildi var. Üçüncü, dördüncü ve beşinci cildi yok. Üçüncü ve dördüncü cildini almadım. İlk iki cildini okudum. Ondan sonra farklı kitaplara geçtim. Zaten aldığımda iki cildini almıştım. Ondan dolayı da bilhassa. Ama şöyle söyleyeyim. E, İş Bankası'na bastıkları bunlar altmış yetmiş T L civarında. Alabilirsiniz ve kat kat daha değer. Ama şöyle söyleyeyim. Puntoları biraz küçük de demeyelim de. Bayabiliyor bir müddetten sonra. Şöyle bunu da göstermiş olayım.
Yine istiyorsanız alın. Şöyle ilk iki cildinde. Bu, ikin, bu da ikinci cildi. Bu da e, hatırlıyorsunuz ki bu kitapta bin altı yüz altıda bırakılmıştı. Buradan yine bin altı yüz üçten başlanıyor. Yani üç seneyi altını çize çize e, yazılmış ve bin altı yüz elli altı. Bu arada şöyle bir şey söylemek lazım. Bu Devlet Ali'ye Halil İnalcık oturup yazmadı. Bu Halil İnalcık'ın yazmış olduğu makalelerden, kitaplardan toplama eserler. Şurada da belirtilmiş olduğu gibi seçme eserler. Ondan dolayı da bunun çok fazla, e, bundan önceki bölümle bu bölümün bak şöyle şöyle arasında bir köprü var. Bir şey söylemek mümkün değil. on dakika olmuş video, benim biraz daha kapatmam lazım. Ama üst tarafı bitirene kadar devam edeceğim inşallah. Osmanlı tarihinde İslamiyet ve Devlet. Şimdi eğer ki siz, siz bu kitabı okumak istiyorsanız ve ben bunu ulan acaba ne yapsam okumam gerekir? Eğer ki şeriat sistemini, Osmanlı'daki hukuk sistemi nasıldı? Ee, İslamiyet ile yani şeriat kurallarını Osmanlı ne kadar e, e, kullandı? Ne kadar çok eklemeler çıkartmalar oldu? Bunlardan bahsediliyor. Yine İş Bankası'ndan çıkan elli altmış T L civarlarında bir kitap. E tabi haliyle e, din ile ilgili olunca tasavvuf vesaire. Mesela e, şöyle söyleyeyim, tasavvufun belli başlı bilim ile ilgili yapmış olduğu yorumlar var. Bunlar Osmanlı Devleti'ndeki ilmi bilimi ne kadar çok etkilemiş, bunlardan da bahsediliyor. Bu arada hazır tasavvuf demişken bir başka din tasavvuf Cemre Demirel, bu kitabı da öneririm, mükemmel bir kitap. E, New Age'in, spiritüalizmin tasavvuf ile birebir aynı şeyler olduğunu tek tek anlatıyor. Herkese öneririm. Bir başka din tasavvuf Cemre Demirel. E, öneririm, mükemmel bir kitap. Puntoları da yüksek, çok güzel bir kitap. Herkese öneririm. Herkesin okuması lazım. Elimde olsa herkesin kafasına şak diye bu kitapları düşürürüm. Bir başka din. Ee, bir başka din. Tasavvuf Cemre Demirel. Yine tekrardan ismini yazmış olalım. İstanbul'da yayın evinden çıkan herkese öneririm. O zaman bunu da koyuyorum. Bunu da şöyle ismini tekrardan okuyorum. Halil İnalcık Osmanlı tarihinde İslamiyet ve Devlet, yine seçme eserler. Ardından Osmanlı'da bilim. Yine e, bundan önceki kitapla hemen hemen aynı. Adı üstünde Osmanlı'da bilim. E, Osmanlı'da bilim. Mesela şöyle söyleyeyim, yine az önce de söylemiş olduğum gibi tasavvufun e, yine bu tasavvufun dinin Osmanlı'daki bilime ne kadar çok etkilediğini, Osmanlı'daki bilime son dönemlerine doğru kat kat daha yavaşladığını, e, on üçüncü yüzyıldan sonraki devletlerin niye bu kadar çok az ilerleme yapabildiği, Müslüman devletleri kastediyorum. Onlardan da bahsediliyor. Genellikle içinde Osmanlı övmesi vesaire yok. Neden diye soracak olursanız yazar Türk değil.
Yani çok net. Osmanlı'da bilim zamanında bir arkadaşım bunu bana hediye etmişti. E, hala da duruyor bende. Yani güzel bir kitap ama kaynakçası dolu dolu, yok şöyle yok böyle mükemmel diye ve ben daha çok kendi görüşleri vesaire var. Can Yayın Evi'nden çıkan Türkiye'nin ilk yılları Mustafa Kemal Atatürk. Bu seçme eserler vesaire değil, direkt Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisinin bizzat kendi kaleminden yazmış olduğu bir kitap. Çok kişi, çok kişi tarafından bilinmese de Atatürk'ün yazmış olduğu kitaplardan biri. Adı üstünde Türkiye'nin ilk yılları, Türkiye ilk yıllarında ne gibi icraatlar yaptı, çevre ülke çevre ülkelerde ne oldu, ne olmadı, işte C H P'nin kongreleri vesaire vesaire adı üstünde e, Türkiye'nin ilk yılları. Zaten kim yazmış? Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ün yazmış olduğu bir kitabın kötü olma veya e, bir kaynak eser olmama ihtimali var mı? Yok. Burada Türkiye'nin geleceği var Mustafa Kemal Atatürk'ün. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'nin geleceğiyle ilgili fikirleri, e, düşünceleri var. Ama şöyle söyleyeyim, söylediği çoğu şeyin olmuş olması da <clears throat> değişik bir durum. Burada full fikirler, görüşler, nelerin olması lazım, neyin olmaması lazım. Bu da aynı şekilde seçme eser değil. Direkt Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi kaleminden yazılmış olan eserler. Orada bu iki kitap da çok fazla kalın değil, ince ve puntoları da fazla olduğundan dolayı içinde çok fazla e, bir ne denir ona? Hengame, bir bolluk yok. Bundan sonra da çizgilerle Ekonomi Rius Yordam kitaptan çıkan, şöyle bir göstereyim. Burada e, temel temel anlatılmış. Şu şekilde göstereyim mesela şu orta sayfasından. Çok güzel fotoğrafları var. Temel temel işte sosyalizm nedir, işte e, Marx ne demiş, kapitalistler ne demiş, faşistler ne demiş, liberaller ne demiş. Onlar anlatılır ancak öyle çok fazla detaya girilmez. Zamanında bu iki kitaptı. E, o iki kitabın ismini unuttuğumdan dolayı bakayım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ekonomiyi bilmeyenler için ekonomi diye bu kitabın ismi. Bu arada ben de burasından bakıyorum, unutmuşum. Ee, ondan sonra bu da ayrıyetten bir kitap yazmış ve, ve bu ikisini birleştirerek böyle bir kitap çıkarmış. Üç günde veya iki günde okursunuz. Yani ondan dolayı iki üç günlük okuma için elli yetmiş lira verirseniz verin. Bekleyemez. Söyleyeyim ben.
Alexander Rabinovich Devrime Doğru. Ben bunu okumadığım için direkt atlıyorum. Hem zaman da çok uzadı. on beş dakika oldu. Burada da çizgilerle Komünist Manifesto Karl Marx Engels. Yani okursanız okuyun ama ben şöyle söyleyeyim. Adı üstünde çizgilerle Komünist Manifesto. Ben bunun için ayrıyetten bir video çektim. E, Komünist Manifesto tanıtımı diye o videoyu izleyerek daha neyin ne olup olmadığını anlayabilirsiniz. Ben bu videoyu burada bırakıyorum. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.